Merhabalar herkese, ben Tuğrul Çağrı Yılmazer, namı değer Mağara Adamı. Diğer sosyal medya hesaplarımdan, özellikle Instagram'dan gün içerisinde neler yaptığımı, işte derslerimde nasıl egzersizler yaptırdığımı, kendim nasıl antrenman yaptığımı sık sık paylaşıyorum. Ama tabii ki 10'ar saniyelik görüntülerle çok kısa bilgiler verebiliyorum. Burada bugün size bir sırt antrenmanıyla biceps antrenmanını birleştirdiğimde, yani iki kas grubunu hedefleyen bir antrenman yaptığımda nasıl antrenman yaptığımı, egzersizlerden birbirine geçerken neleri dikkate aldığımı, nelerden uzak kaçtığımı, günlük rutinlerimden bir miktar bahsetmeye çalışacağım size. Bahsetmeye geçmeden önce, antrenmana geçmeden hani popüler bir takım içecekler var, görüyorum bazı arkadaşlarımın elinde böyle karıştırıyorlar. Antrenmandan önce de kahve içerek antrenmana başlıyorum. Bunun da sebebi kafein alımı antrenmandan önce biraz beni hem hareketlendiriyor hem de vücut ısımı yükseltip kafeinin verdiği enerjiyle beraber antrenmana daha hazır hale getiriyor beni. Kahve içerek başlıyoruz. Antrenmanın ilk hareketi lezzetini sadeliğinden alan barfix. Bakalım neler yapacağım. Antrenmana başlamadan önce ısınma egzersizlerini aslında daha önceki videolarımda pek çok kez izah ettim. Gün içerisinde ben çok hareketliyim. Sabahın erken saatlerine derse başlıyorum. Günün ortasına kadar neredeyse dersim oluyor. Dolayısıyla sıcak kalıyorum. Egzersize genelde yapacağım egzersizin ilk hareketiyle onu kilosuz ya da işte kendi vücut ağırlığı yapacağım bir egzersizse direkt olarak başlıyorum. Bu şekilde de barfix'i çekerek direkt ısınma ile hatta hareketi birleştirip, yani iki egzersizinde zaten barfix olacak. 4-5 set kadar 8-10 tekrar aralığında, hatta bazen 6 tekrarlara düşerek o günkü durumum, gücüm, beslenmem artık ne durumdaysa ona göre egzersize başlıyorum. Egzersize başlarken üstüme kalın bir şeylerle ilk bir etapta başlıyorum ki hani bir miktar ısınmama yardımcı olsun bu. Bunun dışında hareketi yapış şeklime dikkat ederseniz ellerim oldukça geniş şekilde tutuyorum, açık şekilde tutuyorum. Burada ilk amacım koltuk altıma yakın kısımda bulunan, yani latissimus dorsi dediğimiz kasları aktif şekilde çalıştırmak. En büyük kaslardan bir tanesi. Daha sonrasında bir miktar ısındığımı hissedince de gördüğünüz gibi ele güne şovumu yapıyorum. Akabinde egzersize aynı şekilde devam ediyorum. Yaklaşık dediğim gibi 4 set kadar uygulamaya çalışıyorum. Hareketi yine aynı şekilde tatbik ediyorum. Burada bazen barfix yerine lat pull down makinesini de tercih ettiğim oluyor. Şöyle amaçlar gidiyorum orada da. Eğer kendi vücut ağırlığım o gün için yaptığım antrenmanda yeterli buluyorsam, ben yaklaşık 85 kilo civarında biriyim, 80-85 kilo civarında biriyim. Yeterli buluyorsam eğer egzersizi o şekilde kendi vücut ağırlığımla 8 tekrar, 6 tekrar civarında yaparak devam ettiriyorum. Ama diyelim ki o gün kötü beslendim ve kendimi çok da iyi hissetmiyorum. Daha düşük ağırlıklarla çalışmak istiyorum. O zaman bir lat pull down makinesi tercih ediyorum. Ya da bazen çok iyi hissediyorum. Kendi vücut ağırlığımdan daha fazlasını çekeceğimi hissediyorum. O zaman bazen de barfix yerine yine lat pull down makinesini tercih ediyorum.
İkinci egzersiz belki de en serti, barbell bent over. İşte geliyor. Bütün egzersizler içerisinde, yani sırt egzersizleri arasında göstereceğim egzersizler içerisinde şahı barbell bent over'dır. Bu egzersizi yaparken, uygularken omurga stabilizasyonunu korumak, işte belinize dikkat etmeniz, bunlar çok önemli. Çok compound bir egzersiz. Hareketin o kadar fazla farklı yöntemi var ki benim uyguladığım yöntemi bu. Avuç içleri karşıya bakarak da uygulayabilirsiniz egzersizi yaparken. Çekişlerinizde eğer kullandığınız ağırlık çok daha ağır bir ağırlık değilse bir miktar tutabilirsiniz tepe noktalarda. Ben egzersiz yaparken dikkat ettiğim nokta, yani barbell bent over yaparken dikkat ettiğim nokta olabildiğince o gün içerisinde kullanabildiğim en ağır kiloyu kullanmak. Zaten yani compound egzersizleri yaparken amaç biraz da maksimum kiloyu kaldırmaktır. Hipertrofiye eğer odaklıyorsanız, yani kassal büyüme gelişmeyi odaklıyorsanız. Onun dışında hareket açısına dikkat ederseniz bir değişiklik oldu. İlk başta lat pull down'la başlamıştık. Orada geniş bir tutuş yapmıştık. Burada barbell bent over'da daha dar bir tutuş yapıyoruz. Buradaki amaç da şu. Geniş açıda sırtın dışarıya doğru olan bölümündeki kasları aktifleştirmişken barbell bent over'da işte rhomboid dediğimiz o omurgaya yakın olan bölümde bulunan kasları çalıştırmaya yönelik bir egzersiz yapıyoruz. Özellikle omurga rahatsızlığı çeken insanlar ya da işte sırt ağrıları, bel ağrıları çeken insanlara yönelik çok önemli bir egzersiz, uygulanması gereken bir egzersiz. Egzersiz uygulayış şeklinde tam olarak bu. Açılarla oynuyorum farkındaysanız. Bir sonraki egzersizde yine bir açıyla oynayarak devam ediyor olacağım zaten. Üçüncü egzersizde unilateral çalışmalara geçiyoruz. Lat pull down yapacağız. Sıradaki egzersizle aslında o latissimus dorsi dediğim kasları aktifleştirmeye devam ediyorum. Burada dikkat ederseniz unilateral bir seçilime gittim. Unilateral egzersiz deyince aklınıza şu gelmeli: vücudunuzun sağ ile solunun ayrı ayrı çalışması. Bu genelde çok sık rastladığımız bir durum. Orantısızlık mevzusu, yani dengesizlik kaslar arasında, vücudun sağ ile solu arasında çoğunlukla dengesizlik mevcut. Dolayısıyla bu dengesizlik varsa hem kuvvet açısından hem işte eklem hareket kabiliyeti açısından bu dengesizliği bertaraf etmek. Bir ikincisi de dikkat ederseniz bir barfix açısına göre çok daha derin yapıyorum egzersizi. Yani range of motion dediğimiz eklem hareket aralığı, yani elimin çıktığı en üst nokta ile indiği en alt nokta arasında oldukça uzun bir mesafe var. Burada da daha fazla kası aktifleştirdiğimiz bakımından bu egzersizi tercih ediyorum. Unilateral çalışmalar özellikle medikal fitness alanında çok kullanılır. Fizyoterapi alanında da çok kullanılır. Unilateral çalışmaları hem yani kassal büyüme gelişmeyi hedefleyen biri de olsanız ihmal etmeyin. Ama onun dışında postürel durumunuzu sağlıklı kalmanız için omurganızı sağladığınızı düşünüyorsanız da ihmal etmeyin.
Egzersizi yaparken arada bir gözlerimi kapatıyorum. Belli açılarda bunu fark edeceksiniz. Buradaki sebep sırt kaslarına aynada görmediğiniz için hakikaten odaklanmak çok zordur. Bu odaklanmayı sağlayabilmek için konsantrasyonunuz diğer bölgeleri çalıştığınıza göre çok daha net ve sert olmalıdır. Gözleri kapatmak burada konsantrasyon açısından faydalı olabilir. Uzun süre kapatmak da baş dönmesine sebebiyet verebilir. Dozunu da bırakın, egzersizi şekildeki gibi uygulayın. Bir diğer unilateral egzersiz rowing ile devam edeceğiz. Sıradaki egzersiz de bir rowing egzersizi. Burada dikkat ettiğim nokta yine unilateral bir çalışmayı gerçekleştirmek. Farkındaysanız sürekli açılarla oynuyorum. Yine az önceki egzersizde koltuk altındaki kasları hedeflerken şimdi biraz daha omurgaya yakın bulunan romboid dediğimiz bölgeyi. Çok fazla Latince terim kullanıp kafa karışıklığı yaratmak da istemiyorum. Bu şekilde tabir etmem belki daha doğru olacak, daha anlaşılır olacak. Çekiş egzersizini yaparken yine omurganın doğal duruşunu hiçbir zaman için bozmuyorsunuz. Topuklarınıza basmanız egzersizi yaparken stabilizasyonunuz için faydalı olacaktır. Onun dışında olabildiğinizce dediğim gibi eklem hareket kabiliyetinizin izin verdiği ölçüde hareketi başında ve sonunda uzun uzun tutarak, hatta çektiğiniz noktalarda bir miktar esler vererek uygulamak çok daha faydalı olacak. Kasılmayı maksimum kılmak için o kürek kemiklerinizin hareketliliğini, kollarınızın gidişin gelişini, sırt kaslarınızın sıkılaşmasını egzersiz uygularken mutlaka hayal edin, düşünün. Onun dışında bu hareketi tabii ki çift kolla tutarak, yani iki elle tutarak da yapabilirsiniz ama unilateral çalışmaların önemini biraz önce bahsetmiştim zaten. Beşinci egzersiz boynu ağrıyanlar için geliyor. Hadi şakaklara doğru çekelim. Çekiş egzersizleri temelde aslında sırt kaslarınızı kuvvetlendirmeye yönelik, özellikle postürel rahatsızlığınızı düzeltmeye yönelik önemli. Açılarla oynamak da rahatsızlığınızın seviyesine ve boyutuna göre çok önem arz ediyor. Şimdi bu sıradaki egzersiz özellikle hani gün içerisinde sürekli bir aşağı doğru bakma eğiliminde olan, işte telefondan dolayı, sosyal medyadaki vaktinden dolayı, harcadığı vakitten dolayı diyeyim ya da masa başı oturup çalışmak mecburiyetiyle bu postürel durumu almak mecburiyetinde kalanların özellikle boyun kaslarında, sırt kaslarında ağrılar meydana gelir. Bunlardan biri tabii ki de günün belli dönemlerinde benim. Bu ağrıları bertaraf etmek, aynı zamanda trapez dediğim bölgedeki, yani sırtın devamında olan bölgedeki, sırt kaslarının içerisinde dahil olan bölgedeki kasları çalıştırmak adına da uyguladığım bir egzersiz. Bu egzersizi uygularken şöyle bir farklılık yapıyorum diğer egzersizlere nazaran. Bütün egzersizlerde kademeli olarak ağırlığı arttırma yönüne ilerliyorum. Özellikle unilateral uyguladığım egzersizlerin ikisinde de ağırlık artışına set başına dikkat etmeye çalışıyorum.
Bu egzersizi yaparken 2-3 set gibi set yapıp sabit bir ağırlık kullanıp stresi maksimum kılabilme adına çektiğim noktalarda bir miktar ester verip tutup daha sonrasında negatif kuvvette, yani halatı geriye bırakırken negatif kuvvette de bir miktar direnç göstermeye çalışıyorum. Buradaki amaç çok kilo basmak değil, egzersizin açısının doğru olması ve o dediğim bölgedeki stresi maksimum kılarak kasların onarılmasına yönelik bir motivasyon yaratmanız, bir tetikleyici unsur oluşturmanız yönünde. Buna dikkat etmeniz bu egzersiz için yeterli. Son sırt egzersizi, omurgaya yakın kas gruplarını iyice sıkılaştıralım. Bu egzersiz de aslında demin bahsettiğim egzersiz de biraz aynı niteliği taşıyor. Özellikle o hani hepimizin bildiği gibi gymlerde çok uzun vakti aslında göğüs çalışmakla, omuz çalışmakla biz özellikle erkekler geçiriyoruz. Bu geçirdiğiniz vakitte ister istemez sırt kaslarınızda bir gevşeme oluyor. Tekrar gerginliği oluşturup o göğüs dediğimiz, toraks dediğimiz bölgenin yeniden aynı açıkla omuzlarınızın geriye giden, yani dik duran bir açıya sahip olması için sırt kaslarınızın olabildiğince içeriye doğru gerginleşmesi gerekiyor. Burada da yine işte omurgaya yakın bölgedeki kasları aktifleştiren bir hareket yapıyoruz. Burada da kullandığınız ağırlığın miktarından çok egzersizi yaparken aslında ki tekniğiniz çok önemli. Tepe noktalarda bir miktar tutmayı ve hareketi olabildiğince yavaş yapmaya özen gösterin. 2-3 set yeterli olacaktır. Biseps'e geçiyoruz. Curl sizi bekliyor. Küçük kas gruplarına yönelik, yani özellikle biceps gibi, triceps gibi kas gruplarına yönelik ayrıyeten antrenman yapan biri değilim. Genelde büyük bölgelerle bir şekilde split antrenman yapıyorsam eğer o dönemde birleştiriyorum. Bugün de hazır sırt kaslarını çalıştırırken yeterince yormuşken bir iki egzersiz daha yapıp iyice artık son noktalara kadar zorlayabileceğim bir biceps antrenmanı göstermek istiyorum. İlk hareket barbell curl. Burada da yine progressive overload dediğimiz o yani kademeli arttırma temellerine uygun bir egzersiz yöntemi tercih ediyorum. Dikkat ederseniz avuç içlerim ilk başta yukarıya bakıyor. Bu açıda bir yukarıya kaldırış yapıyorum. 15 tekrar gibi bir tekrarla tahmin olarak başlayıp daha sonrasında işte 12 tekrar, 10 tekrar, 8 tekrar, bazen 6'lı tekrarlara kadar düşerek devam ediyorum. Egzersiz yaparken de küçük kas gruplarında diğer kas gruplarından bir farkı yok. Hani çok tekrar, az kilo mu, az tekrar, çok kilo mu gibi denklemlere çok fazla kurban etmeyin kendinizi. Zorlayabildiğiniz kadar zorlamaya çalışın. Tabii ki belinize ekstra yük bindirmeden.
Farklı bir ekipman kullanalım. Kettlebell'le acının tadına varalım. Bu egzersize geçerken dikkat ederseniz aslında yine ayaktayım. Açı aynı gibi görünüyor ama ellerimin düzlemi farklı. Avuç içlerim yukarıya bakarken şimdi avuç içlerim birbirine bakıyor. Burada biceps üzerindeki aktivasyon daha çok bisepsin yere yakın bölümünde diyeyim. Hani dediğim gibi öyle Latince terimlerle kafanızı karıştırmayayım. Bisepsin hani uzamasını istediğiniz bölge diyeyim. Oraları çalıştırmak üzere yaptığımız bir egzersiz. Burada bir bar yerine kettlebell kullanmamızın ya da işte bir dumbbell yerine kettlebell kullanmamızın sebebi de kettlebell bildiğiniz gibi tuttuğunuz lokasyon bakımından ağırlık merkezi avucunuzun içinde değil dışarıda kalır. Dolayısıyla o tutuş açınızdan kaynaklı olarak bileklerinize, yani kolunuzun ön tarafına, o bisepsinizin altındaki bileğinize kadar olan kısımdaki kasları da çalıştırması bakımından oldukça etkili. Dumbbell yerine kettlebell kullanarak bir taşla iki kuş vurup hem bisepsinizi hem de ön kolunuzu aktifleştirebilirsiniz. Antrenmanı bitirdik. Oldukça yorgunum. Duşumu aldım tabii ki, saçımı başımı yaptım, öyle çıktım karşınıza. Şimdi yemeğe gideceğiz. Yemekte neler yediğimi de bir sonraki videoda paylaşacağım. Beni takip etmeye devam edin. Mağara Adamı'nı izleyin.